Evet arkadaşlar, ailemizin yeni üyeleri Çin bıldırcınları. Ailemize yakın bir geçmişte iki çift Çin bıldırcını katıldı. Bunlardan şu ana kadar yaklaşık olarak otuz tane yumurta elde ettik. Şimdi bu yumurtaları kuluçkaya yatırmak için bir kuluçka e, makinesi yaptık. E, görsellerde yer alan Çin bıldırcınları bizim Çin bıldırcınlarımız değil. E, Çin bıldırcınlarıyla ilgili hem gerek bizim Çin bıldırcınlarımız ve Çin bıldırcınlarının özellikleriyle ilgili bir videoyu e, sizlere ayrıca sunacağız. Şimdi yaklaşık olarak birikmiş olan otuz otuz bir adet e, yumurta için biz bir kuluçka makinesi oluşturalım dedik. E, herhangi bir straforu aldık. Tabii herhangi bir strafor dediğimizde boyutları altmışa kırk kırklık bir strafor. Şimdi bu straforda e, ilk baştan en önemli noktalardan bir tanesi fan. E, içindeki havanın, nemin düzgün bir şekilde dağılabilmesi için şu gördüğünüz alana bilgisayar fanı yerleştirdik ve çevrelerine de basit üç beş tane delik deldik. Çünkü bu fan dışarıdan içeri doğru hava verecek. Bunun üst kısmında ise şu gördüğünüz cam ebatı on dörde on dört. İşte ona uygun olarak iki tane alan açtık. Bu alanlar hem yumurtaları değiştirmek için kapağı tamamen kaldırmamıza engel oluyor. Yani bize kolaylık sağlıyor. Hem de buradaki camla gerekli açıklığı sağlayarak içerideki sıcaklık ve nemi kontrol ediyoruz. Böylece buradaki alanlar vasıtasıyla kapağı kaldırmadan rahatlıkla içerideki yumurtaları ters yüz yapabiliyoruz, döndürebiliyoruz. Tabii bu arada iki tane duyla da içeri ampul sarkıttık. Bunların bir tanesi hem aydınlatma hem ısıtma, öteki ise ısıtma amaçlı. Bunları mandalla tutturduk çünkü bu seviyeyi belirliyor. Bunun ne anlama geldiğini birazdan video ilerlediği zaman daha iyi anlayacağız. Evet, kuluçka makinesinin olmazsa olmazlarından bir tanesi termostat. Dijital termostat yerleştirdik. Bu termostat otuz yedi nokta yediye ayarlı durumda. Evet, yumurtalarımız. Gördüğünüz gibi üzerlerine çarpı, diğer yüzeylerinde de yuvarlak daireler e, olarak işaretledik. Böylece bunların e, çevirme esnasında düzgün bir şekilde çevirmelerini de kontrol ediyoruz.
Evet, iki tane ampulümüz var. Bunlardan bir tanesi dokuz watt led, sürekli yanıyor. Isınmaya da yardımcı ve soğumayı da tabii yavaşlatıyor. İkincisi ise yirmi iki wattlık bir enerji tasarruflu ampul. Bu ısıtmayı sağlıyor. İçeride bir nem ölçerimiz ve sıcaklık ölçerimiz var. E, nemimiz yüzde elli üç, yani işte kırk beş elli beş arasında ideal olan e, nem oranı. Şu anda otuz sekiz nokta iki olarak da sıcaklığı gösteriyor. Tabii o termostatta otuz yedi yediye kadar çıkıyor. E, ampulleri ışığı kapatıyor. otuz yediye kadar bekliyor. otuz yedide tekrar açıyor. Tabii bu aradaki zaman farkından dolayı mesela otuz yedi derecede kapattığı zaman işte otuz altı dokuz, otuz altı sekize kadar da sıcaklık inebiliyor. E, otuz yedi yedide kapattığı zaman da işte bu otuz sekiz, otuz sekiz nokta ikiye kadar da sıcaklığımız çıkabiliyor. Bu termostatın probu. Bu da bizim nem ve sıcaklık ölçerimizin probu. Kendisi de ölçüyor. Yani bu iki, iki farklı ortamı ölçtüğü için. Şurada bir kabımız var. İçinde su dolu. Bu gerekli nemi sağlıyor. Tabii bu nemi de bu gördüğümüz üst taraftaki camları açıp ve kapatarak e, bu oranı yakalamaya çalışıyoruz. Çin bıldırcınlarının kuluçka süresi on yedi gün. İlk on dört gün e, sağlamamız gereken şartlar yüzde kırk beş elli beş nem, e, otuz yedi nokta yedi derece santigrat. <clears throat> Evet, mandalları gördük, duyumuzu da gördük. Şimdi hem nem ayarlamada bu duyu mandallar yardımıyla su seviyesine yaklaştırıp kaldırarak buharlaşma seviyelerini ayarlıyoruz. Tabii ikinci bir ölçeğimiz de buradaki açıklıklar. Bu ikisine dikkat ederek nem oranı sağlıyoruz. Bu o kadar zor bir şey değil. Çok, yani birkaç denemeden sonra e, istenilen değerleri yakalayabiliyoruz. Evet, bilgisayar fanımız da buraya yerleştirilmiş durumda. Bilgisayar fanı, karşısında su haznemiz, onun karşısında da sıcaklık ve nem ölçerimiz var.
Şimdi bıldırcınlar için olan on yedi günlük kuluçka e, zamanının on dördüncü gününde biz çevirmeleri bırakıyoruz. Bu durumda sıcaklıklar e, bir iki derece düşecek. Yani otuz beş dereceye kadar e, sıcaklığı indireceğiz. Ama nem de e, kırk beş elli beşten elli beş yetmiş beş hatta seksenlere doğru çıkacak. Bunun için de biz daha fazla nemi sağlayabilmek için su kabını arttırabiliriz. Ve aynı zamanda da buradaki duyları suya değecek şekilde aşağı doğru indireceğiz. Böylece daha e, yüksek miktarlarda buharlaşmayı sağlamış olacağız. Evet, dijital termostatımız olmazsa olmazlardan. Evet, şurada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi duyuların bulunduğu yerlerde dikkat etmişsinizdir. Fazla değil, üç tane delik burada, üç delik burada. Zaten buradaki bölmelerle de e, camda da belli bir aralık vererek içeri dışarıdan hava girişini sağlıyoruz. Fan da dahil. Eğer biz bunu ne kadar engellersek içerideki basınç durumundan dolayı ampullerimiz patlayabiliyor. Yani şöyle demiştik, buraya e, dokuz watt, buraya da yirmi iki wattlık biri led, biri enerji tasarruflu ampuldü. Eğer siz bunu yetmiş beş wattlık bir ampul takarsanız daha hızlı e, bir ısınma sağlayacak. Ama bu sefer de tak tuk tak tuk tak tuk diye <laughs> dijital e, termostat neredeyse her üç beş saniyede bir devreye girip devreden e, çıkacak. Ve ayrıca bu basınç dengesi kurulmazsa da yani yüksek wattlı ampuller patlıyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Biz burada çok basit önlem olarak yani yanlışlıkla bu aralıkları kapatmış olursak diye üç tane delik, üç delik orada yaptık. Fanda da bir problem olursa diye, ampuller patlamasın diye. Bu şekilde bir belirli bir hava girişlerinin ampul civarında yapılması gerekiyor. Bir de bu arada şunu söyleyelim. Gördüğünüz gibi <laughs> Çin bıldırcınları tabi ayrı olarak değineceğiz de yumurtası kendisine göre oldukça büyük. Burada daha tam anlaşılmamış ama. Ee, bir de bunlarda döl oranı yüzde elli civarındadır. Yani çıkım yüzde elli e, iyi kabul edilir. Burada yaklaşık işte otuz otuz bir tane yumurtamız var. Yani e, ideal şartlarda mesela on beş tane e, civcivimizin çıkması gerekiyor, bıldırcın civcivimizin. Ama bizim iki çiftten elde ettik bunları. Bir çift güzelce anlaşıyorlar, ikinci çift anlaşmıyor. E buradan da bir yüzde elli problem çıkarsa işte yani bizim otuz tane yumurtamızdan yedi altı tane ideal şartlarda e, civciv çıkma durumu var. Tabii bu kuluçka makinesini aynı zamanda biz e, civ, e, bıldırcın civcivleri için ana kucağı olarak da kullanacağız. E, çünkü gördüğünüz yumurtaları şöyle tahmin ediyor musunuz tabii bilemeyeceğim ama baş parmağınızın tırnağı kadar. Yani baş parma, parmağınızın tırnağı kadar olan bir civcivler çıkacak burada. Bunları başka ortamlarda gerekli şartları sağlayarak büyütmek değil, sıcaklığı ve nemi ayarlayarak tekrar e, belli bir süreye kadar bıldırcınları bu bölgede, yani kuluçkanın içinde büyütmeye devam edeceğiz. Tabi bıldırcınların özelliği şudur: ilk ayı atlatabilirlerse, ki bu atlatma oranı sanki riskli gibi gözükmesin, yani civcivlerden daha e, iyi durum, yani tavuk civcivlerinden daha e, iyi durumdalar ama ondan sonra kolay kolay herhangi bir risk oluşmuyor. Evet arkadaşlar, e, e, ailemize kattığımız Çin bıldırcınlarından elde edilen yumurtaları e, değerlendirmek için, kuluçka yatırmak için kendimiz bir kuluçka makinesi yaptık. Evet, bir strafor gerekiyor. Bir tane su kabı gerekiyor, içine gerekli nemi sağlayacak. Bir tane hava dolaşımını sağlayacak fan. Buna devir ayarlı sistemler de ekleyebilirsiniz. Ama biz eklemedik. Gerekli şartları sağlıyor. İki tane duyu koyduk. Biri aydınlatma için, biri de ısıtma için, devreye girmesi için. İçinde bir tane nem ve sıcaklık ölçen bir saatimiz var. Bir de dijital termostat. İşte bütün sistemimiz, kuluçkayı oluşturabilmek için oluşan sistemimiz bu. Evet, bakalım on yedinci günde durum ne olacak? E, gerekli bilgileri sizlerle tekrar videoda paylaşırız. Yeni videolarda görüşmek üzere.